Öncelikle hayırlı haftalar diliyorum. Değerli meslektaşlarım, hayırlı bol kazançlar diliyorum. Biliyorum sizin sorunlarınızı piyasada, piyasada emlakçıların aleyhinde atılan tweetler, atılan e, sosyal medya, medyadan bilgiler sizi rahatsız etti. Beni de rahatsız ediyor. Ama şunu bilmeleri lazım ki benim meslektaşım her zaman düzgün, dürüst çalışan insanlardır. Özellikle ve özellikle mesleki yeterlilik belgesini alan, taşınmaz ticaret belgesi olan benim meslektaşımın aleyhinde hiç kimsenin, hiç kimsenin konuşma hakkı yoktur. Belgesiz, bilgisiz konuşan kişileri gerçekten, gerçekten kınıyorum, kınıyorum. Ama e, bazı insanların belki bilip bilmeden, bilip bilmeden e, piyasadaki, piyasadaki alsat yapanlar fiyatlarını arttırıyor ise emlakçıyım dediği zaman emlakçının aleyhinde geçmenin hiçbir anlamı olmadığını, hiçbir anlamı olmadığını e, biliyorum ve duyuyorum ve üzülüyorum. Şunu söyleyeyim. Bugün kısmet olursa Vergi Dairesi Başkanımla görüşeceğim. Kayıt dışı çalışanları kayıt altına alınması için ne yapılması gerekiyorsa hem vergi dairesi hem de e, satım oda olarak e, birlik beraberlik içerisinde mücadele vereceğiz. Onun için arkadaşlar benim meslektaşlarımı hiç kimse günah keçisi yapmasın. Bir dernek başkanımızın, bir dernek başkanımızın yani e, şöyle söyleyeyim, acımasızca, acımasızca emlakçı kelimesini kullanıp ama neye dayanarak kullandığını bilmiyorum. Yani e, emlakçılardan özür dilemesini istiyorum. Ki e, bana bir e, haber geldi. Ben emlakçıları kastetmedim, piyasadaki insanları kastettim der ama yani emlakçı kelimesi e, ortaya girdikten sonra tabii ki emlakçılar haklı olarak kendilerine, kendilerine bu kelimeyi e, söylendiğini ve e, yerel televizyonda veya sosyal medyada yani bazı insanların bazı insanların e, emlakçılarla ilgili e, haberleri kınıyorum, kınıyorum. Böyle bir böyle bir haberleri ben kabul etmiyorum. Benim meslektaşım gerçekten düzgün, dürüst ve ekmeğini, ekmeğini kazanmak için helalından elinden ne geliyorsa onu yapmak için mücadele edenler e, benim emlakçım, taşınmaz ticaret belgesi olan benim emlakçım eğer yanlış yapıyor ise bana e, bu bilgi versinler. Ben gereken işlemleri yapacağımı size söz veriyorum. Benim meslektaşlarımın hiçbir zaman için yani böyle bir yolsuzlukla bir tevessül edeceğini düşünmüyorum. Onun için sayın meslektaşlarım, sizlerden tek ricam, tek ricam e, sözleşme konusundaki e, şeyleri unutmayalım. Sözleşmeyle çalışalım.